Kadar çocuklar ve bebekler koronavirüsten az etkileniyor denilse de hasta olan çocuklar da var. Koronavirüs pozitif olanlar var. İstanbul'da örneğin henüz daha 40 günlük bir bebek koronavirüs nedeniyle yoğun bakımda. Annesinden ayrı, doktor ve hemşirelerin şefkati altında. NTV ekibinden Melike Şahin ve Bahattin Demir, Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'nin çocuk yoğun bakım servisine girdi. Sağlık çalışanlarının çok özel ilgi ve şefkatle baktığı iki koronavirüs hastası çocuğu görüntüledi.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. E, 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 e.
Ninni söylüyor, kucağında sallıyor, besliyor, uyutuyor. Henüz 40 günlük olan bu bebek koronavirüs tedavisi görüyor.
Çocuk yoğun bakımda yatan iki hastadan biri 40 günlük bir bebek. Annesinde koronavirüs saptanmıştı. Bebeğin de ateşi çıkması üzerine hastaneye başvuruldu ve maalesef bebeğin de testi pozitif çıktı. 40 günlük bebek 5 gündür yoğun bakım servisinde tedavi görüyor.
Koronavirüs hastası bebek annesinden ayrı kaldı. Annesi de koronavirüse yakalandığı için evde karantinada.
Bir haftadır evde ateş yakınması vardı. Takibimizde ateşi düştü, genel durumu iyileşti, güzel beslenmeye de başladı. Aslında annesi olsa yanında belki servise bile alabilecek duruma gelmişti. Birkaç gün içerisinde onu da muhtemelen servise çekeriz. Şu anda gayet iyi.
Bebeğe adeta anne bakımı yapan hemşire ise 25 yaşında. Güler Demir henüz 2,5 yıllık hemşire.
Bir çocuk bakmak, o çocuğu sağlığına kavuşturmak çok büyük bir gurur ve mutluluk. Biz olabildiğince zaten hani kendi çocuğumuzmuş gibi ailelerine göz arkada bırakmayacak şekilde bakım vermeye çalışıyoruz. Biz mutluyuz ve gururluyuz yaptığımız işten dolayı. Anne olmadığım için, bu duyguyu tatmadığım için hani bir benzetme yapamam ama olabildiğince farklı bir şefkat olduğunu, yani daha önceki hislerimizden farklı bir şey olduğunu söyleyebilirim.
Güler Demir bebeğin yanına girebilmek için özel koruyucu bir kıyafet giyiyor.
Biz hep ikili bir ekip arkadaşı şeklinde çalışıyoruz. Biri çıkarması için, biri giydirmesi için vesaire. 15 dakika giriş giyinme için, 15 dakika çıkarmak için yarım saat bir sürecimiz oluyor bizim sadece giyinme aşamasında. Çünkü tam böyle korunmayla giriyoruz. Bayağı yorucu oluyor bizim için. Efor sarf ediyoruz. İşte maskelerden kaynaklı nefes alışverişimiz zorlanıyor. Onun haricinde ekstra vücudumuzda bir terleme oluyor. Aşırı derecede yani bir sıcak alana girmiş gibi hissediyoruz.
40 günlük bebeğin yanındaysa 8 yaşında bir çocuk koronavirüs tedavisi görüyor. Hemşire ablası ailesinin yokluğunu hissettirmemek için bilgisayarda oyun bile oynuyor.
Evet. Ama bu erkek
Zatürre nedeniyle yatırdık. Onda da filmi uyumluydu. PCR sonucu henüz sonuçlanmadı. Onda genel durumu iyi. O da sadece oksijen tedavisi ve sıvı tedavisi oluyor. Hatta gördüğünüz bilgisayarla bile oynuyor yani. O da birkaç gün içerisinde bugün veya yarın servisimize çekeceğiz.
2 ay içinde 1500 çocuk koronavirüs şüphesiyle İstanbul'da Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'ne götürüldü. Bu çocukların 150'si koronavirüs tedavisi gördü.